Bacım, gül yüzlü bacım, bacım.
Bacım, bacım, gül yüzlü bacım, bacım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir şey yapıyoruz. Bugün Asya'ya bir şey vereceğim. Arkadaşlar ne vereceğimi de hemen gösteriyorum size. Neredeymiş? Evet arkadaşlar, şundan bundan vereceğim. Siz tabii görmediniz, anlamadınız ama neyse. Şimdi arkadaşlar, yok Asya yapsaydım Asya anlardı. Şimdi arkadaşlar hemen
Yerinde dur, o seni bulur ya.
buradan biliyor musun?
Ne?
Ayıcık alıyoruz ve bir tanesini sana vereceğim.
Ya niye bir tane? Niye bir tane? Niye bir tane?
Heyecan bir tane istiyor çünkü. Bak fazla veremem. <laughs>
Ya oğlum bari insan üç verir ya.
Bir saniye. Arkadaşlar inşallah e, güneş ayıcı ve doğa ayıcı çıkar. Onları çok seviyorum çünkü ben. E, şimdi şuradan.
Ya sevmediğin ya ya bir şey diyeceğim. Senin sevmediğin ayıcık ne var?
Benim sevmediğim ayıcık neşeli ayıcık.
Ya paylaşımcı versene bana bir tane.
Pay
Sana alkış yok anca finger snap nap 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 dun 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 dun. Çok güzel. Çok güzel şu an.
Aldın mı?
Evet arkadaşlar, bir sürü ayıcık yumurtasını aldık. on tane ayıcık yumurtası var burada.
Ya lütfen, lütfen, lütfen.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şunu benim şeyim olmadığı için hemen yedi yapıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Aslında ne çıkacak sence? Bak bakalım.
Paylaşımcı ayıcık.
Ee, doğa ayıcı. Paylaşım. <laughs>
Bana üç tane vereceksin.
Hayır, iki tane.
Üç.
İki.
Üç.
İki.
Sana bir tanesini de güzel pet veririm. Söz.
Hayır, iki.
Bak söz veriyorum, güzel pet veririm.
İki. Bak bire düşürdüm daha çok ısrar edersin. Asya şimdi ne çıkacak sence bu sefer?
Ya madem sen de on tane olacak yani. Üç tanesini ver, yedi tane az mı sanıyorsun?
Hadi Asya. Şimdi ne çıkacak sence?
Ee, gün ışığı, gün ışığı ayıcı.
İnşallah. Neşeli ayıcık.
Ha?
Neşeli ayıcık çıktı.
İstemem ben neşeli ayıcık.
Ben de. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi inşallah doğa ayıcı. Güneş ayıcı. Yuppi. En sevdiğim. Acaba şimdi ne çıkacak?
Ya bana da birkaç tane ver lütfen. Çok güzeller. Özellikle bebekken aşırı tatlılar.
Evet. Açtım. Doğa ayıcı. Yes.
Hadi bir tane daha güneş ayıcı. Ay, İnşallah bütün ayıcıklardan ayıcıklardan çıkar yani.
Sen şu an çıkmayan ne kaldı?
Ee, şey.
Birlik ayıcı kaldı. Aa, birlik ayıcı çıkarsa?
Birlik. Ay inşallah. Vermeyeceğim ama onu. <laughs> Güneş ayıcı.
Verme zaten.
Bir tanesini sana veririm güneş ayıcının. Bir tanesi bende kalır. Hadi bir tane de paylaşımcı ayıcık. Paylaşımcı ayıcık çıksın çünkü e, şey paylaşımcı ayıcık çıkarsa bir tane sende olur, bir tane bende olur.
Ben şimdi ayıcık çok seviyorum ben.
Ye, paylaşımcı ayıcık çıktı.
Olur. Vallahi mi?
Bak. Oha.
Ya onu bana ver, çok tatlı. Ya bir tane daha.
Tamam, zaten iki tane paylaşımcı ayıcık var.
Kaç tane var şu an?
Paylaşımcı bilmiyorum. <laughs> Huysuz ayıcık. Ben
Üç sayı iki tane çıkarsa bir tanesini bana verir misin?
benim zaten bir tane şeyim var ya. Hadi birlik ayıcı, lütfen birlik ayıcı, lütfen birlik ayıcı, lütfen, lütfen.
Evet, birlik ayıcı adam över kendini sonra.
Lütfen.
Birlik ayıcı.
Lütfen açtım.
Birlik ayıcı.
Doğa ayıcı.
Birlik ayıcı. Birlik ayıcı çıkar mı acaba? Dur.
Bilmem.
Totem yapalım.
Hadi.
Totem yapalım.
Hadi.
Dur bir dakika, açma sakın yumurtayı. Şu an yumurtada mısın?
Açmıyorum. Evet, yumurtadayım.
Kız aç. Bize bir tane birlik ayıcı ver. Kız. Bana birlik ayıcı ver. Neyse.
Hadi birlik ayıcı.
Allah'ın dediği oldu.
Birlik, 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 birlik.
Aç bakalım.
Allah'ın dediği olur. Doğa ayıcı.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Bir şey söyleyeceğim. Benim iki...
Neyse iyi bari binek yaparsın. Bir tanesini bana ver bari.
Bir şey söyleyeceğim. İki tane elmasım. İki elmasım kaldı benim.
E nasıl açacaksın?
Ne bileyim. Yarın açacağız artık. Yarın videoya devam edeceğiz.
Ya kaç tane yumurta kaldı?
Bir. Bir tane.
O sonuncusu mu?
Evet. Ondan da inşallah birlik ayıcı çıkar. Evet Asya, bütün ayıcıklarımı gösteriyorum şu anda. Ee, şey Asya, istek, Sadık Dost takas at.
Attım.
Ben de attım.
Atıyorum ben sana. Attım ben.
Tamam. Şimdi Asya. Bak, e, sana bir tane paylaşımcı ayıcık. Bir tane.
Üç istiyorum. Üç tane istiyorum.
İki tane vereceğim.
Hmm.
Başka ne istiyorsun?
Ee, bir tane başımızcık yay. Tamam. Şimdi e, bir tane ya hepsinden çok fazla çıkarsa üç dört tane verirsin ha. E, şimdi ön planda şey istiyorum.
Neydi? Güneş ayıcığı istiyorum.
Huysuz da verebilirim bak.
Olur.
Huysuz vereyim mi?
Ya am ya güneş ayıcığı kaç tane çıktı?
İki.
Ya bir tanesini ver işte. Bir tane huysuz ver.
Tamam al. Ee, başka veremem. İki tane.
Ya aman. Dur sana çok değerli pet versem.
Başka zaman?
Ya sana Hermes versem dört tane verir misin?
Ya üf. Kes çeneni, kes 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 kes.
Hayır. Benim Hermes'im var.
Ama binek.
Bana olmayan petler ver. Bebek daha değerli bence. Ya Asya, bu iki tanesine bir tane e, bir tane efsanevi ve kötü bir tane efsanevi alırım.
Ne fark etmiyor.
Kötü.
Kötü.
Sevmediğim bir efsanevi ver.
Kötü.
Blob. Okey.
Ya bir tane daha versene.
Hayır.
Lütfen.
Bu kadar verebiliyoruz.
Ya bir tane daha, bir tane güzel efsanevi versem.
Olmaz Asya.
Bak Layla, bak Layla.
Lay.
Alırsın.
Layla?
Maya'nın kardeşi alırsın bak alırsın.
Hayır. Bende buz tilkisi var ki.
Ne istiyorsun söyle bakayım.
Hayır, ben bir şey istemiyorum. Ben sadece bunun ikisini vereceğim. Al.
Bunu versem.
Benle pazarlık no.
Ya lütfen ya.
Bak bir tane sadece paylaşımcı ayıcık veririm bak.
Bir şey diyeceğim, dur bir. Kabul et. Ya bana paylaşımcı ayıcıkla huysuz ayıcık ver.
Okey.
Ben güneşi sevmiyorum.
Al.
Huysuz seviyorum. Tamam. Bunu istiyorum.
Huysuzum zaten binek var bende. Huysuz verebilirim. Al bakalım.
Yey ayıcık. Bakalım bir veletlerimize.
<laughs> Arkadaşlar ben de size hemen göstereyim ayıcıkları. Evet arkadaşlar, bir tane neşeli ayıcık çıktı. İki tane paylaşımcı ayıcık.
Aa, çok tatlı.
Üç tane doğa ayıcığı. İki tane güneş ayıcığı. Bir tane huysuz ayıcık. Bunlar çıktı arkadaşlar. Ben çok mutluyum. Bir tane de e, bir tane ablamız da şeyde var. Bakalım bu ne çıkacak.
Aa,
Bu ne çıkacak çok merak ediyorum. Of. üç mobilya al. Ben üç mobilya alacağım evime gidip Aslı'ya. En azından dört şeyim olacak. dört elmasım.
Ben ben takas dünyasına gidip şey yapacağım. Ayıcık toplayacağım.
Topla.
Huysuz ayıcık ayağı. Aa, huysuz ayıcık hayalim diye bir kız var. Ona versem mi acaba huysuz ayıcık?
Bilmem. Ben de huysuz ayıcığı çok seviyorum. Huysuzu çok seviyorum. Canım huysuzum. Huysuz. Neyse arkadaşlar, bu videomdan da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bay bay.
Ya üf, kes çeneni, kes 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 kes.
Hoşçakalın.